Versin. Amin. Dostlar sağ olsun. Ama için bir nebze de olsa soğudu. Allah Onur abiden razı olsun.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter.
Ne yaptınız hacı?
Vallahi abi evlerine yabancı birileri gelmiş. Sonra hepsi beraber Mersin'e kaymışlar.
He kardeş, bu yolda börek de yemek var, de yemek var.
Sultan abla aslan gibi bir kadındı ha, cinayeti bile vardı.
Doğru söylüyorum vallahi kardeş.
Aslanın eşi de aslandır. Cemal abi onların götünden nasıl şırıngayla kan çekiyor görsünler. Durun hatta tüm memlekette etiket edim, herkes görsün duysun nasıl kahpe olduklarını. Lan oğlum bu memlekette en büyük yaptınız lan. Bir kadına mermi patlatan giyip gezsin. Size bu memlekette fistan giydirip gezdirmeyecek botanın memleketin s**ten sayılan abilerinden Hakan abileri. Böyle abi
Yedi yorum gelmiş bunlara. Bizimkine bak hele.
Bizimkine on bir yorum yüz kırk dokuz beğeni gelmiş.
Oo bizimki gene esti.
Diyor ki Seda'ya söyle ben onu hala unutamadım. Yanındaki lavuktan bir hayır gelmez ona. Seda'nın yanında bozdurdu kendini. Böyle bir adamla ne işi var? Ne varsa bende var. İstediği zaman kapım açık ona.
Her aslanın gönlünde yavru bir ceylan yatar. Benim de ceylanım sensin bebeğim.
Bana sana bize bir şey olabilir.